Geldi kış ayları, canımız ister güzel bir macera rotası şöyle kar manzaralı. Müracaat Budget Türkiye web sayfası efendim. İşte online ödeme kolaylığıyla aracımızı kiralama noktasına geldik. Bekle bizi Kars. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler, hoş bulduk. O esnada Sedaakkul.
Daha alana iner inmez keyiflendim ayol.
Evet, özledik değil mi Kars'ı?
Kars özledik, Kars Gravyer'i özledik.
<laughs> Özledik.
Neler neler özledik. Oo, havuz da pek güzelmiş.
Aracımız da hazır. Evet efendim, sizi bekliyorduk. Aracımızda hemen güvenli sürüş kartı bizi karşılıyor biliyorsunuz. Dokunduğumuz gibi işte güvenli sürüş videosu Budget'ın.
Yolları güvende tutan en önemli şey trafik kuralları. Bu yüzden Budget'la hep güvenle seyahat etmeye devam etmen için yollarda daima uyman gereken kuralları bir kez daha hatırlatmak istedik.
Bundan 4 yıl kadar önce geldiğimiz Kars'ın tadı damağımızda kalmıştı diyebiliriz. Muhteşem coğrafyasıyla, farklı mutfağıyla ve binalarının mimari tarzıyla Türkiye'nin kültür mozaiğinde önemli bir yeri vardır Kars'ın. Burası yakın zamanda da Doğu Ekspresi'nin getirdiği o hareketle son dönemlerin yerli turistler tarafından fazlaca tercih edilen önemli rotalarından biridir.
Rus Prensesi Katarina'nın sarayı. Şimdi de bizim kalacağımız otel.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk, merhaba.
Kars çayı manzaramız.
Kars'a gelir gelmez ne yenir? Kaz eti yenir. Hemen kaz eti yemek için bir restoran bulduk.
Kars efendim, Türkiye'nin merkezi rakım olarak en yüksekte merkez ilçelerinden biri. 1768 metredeyiz şu anda. Arkamda Kars Kalesi var. Budget'la macera rotası Kars. İlk günü böyle hafif yavaş yavaş tok karında sona eriyor. Kars'ta rota planlarken biz daha önce de burada kendi televizyon programımızın bölümünü yapmıştık. Bir günü Ani Antik Kenti tarafına ayırıyoruz. Bir diğer günü de Çıldır tarafına ayırıyoruz efendim. Çok özel yerler göreceksiniz ve Kars'ın içinde tabii merkezde hem Rus döneminden kalma çok ilginç mimarisiyle Türkiye'de de belki tek örnek mimari bu şehir merkezinde bu tarz evlerin ve binaların, onları göstereceğiz. Yani Kars macera rotanız için 2 gün, minimum 2-3 gün ayırmanız gerekiyor. İşte Budget'la macera rotası Kars'ta şimdi Ani Antik Kenti'ne doğru yola çıkıyoruz. Birazdan Susuz Şelalesi'ndeyiz.
İnternet arama motoruna Susuz Şelalesi yazdığınızda çıkan başlık, İskandinav doğasını andıran bir görüntüyü istiyorsanız Susuz Şelalesi'ne gidin diyor.
Ani Antik Kenti ilk olarak 976 yılında Balgatlı hükümdarı tarafından kuruluyor. Kentin bir özelliği yüzyıllar, hatta bin yıllar boyunca buraya yerleşen kavimler burayı kullandığı için, çünkü çok önemli bir ticaret yolunda bulunuyor. İpek yolunun üstünde, birazdan aşağıda İpek Yolu Köprüsü'nü de göreceğiz. Kademeli kademeli yeni oluşan yapılar var, sur duvarları var. 3 ana giriş kapısı, 3 kademeli sur kapısı. İçinde Balgatlardan sonra Harzemşahların, Bizansların, Acemlerin, Selçukluların, Osmanlıların pek çok yapısı, dini yapısı ve sosyal yapısı var. Ani Antik Kenti Kars'ın mutlaka ki en önemli turistik rotası. Ocaklı Köyü sınırları içinde bulunan Ani Ören Yeri, tarih öncesi dönemlerden itibaren çeşitli kültürlere ev sahipliği yapmıştır. Ani, büyük oranda ayakta kalmış olan etkileyici surları, dini ve sivil mimarlık örneğiyle Orta Çağ'daki kentleşmenin bir özeti niteliğindedir. 2012'de UNESCO Dünya Mirası geçici listesine dahil edilen antik kent, 2016'da Dünya Mirası olarak tescillenmiştir. Kentte bugün hala restorasyonlar sürmektedir.
Kars rotamız şüphesiz ki sizlere farklı duyguları bir arada hissettirecektir. Kültürünün renkli bir mozaik olduğu bu güzel şehrin sınırları tarihin önemli savaşlarına da sahne olmuş, bizlere hem büyük kahramanlıklar hem de derin acılar yaşatmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın en büyük harekatlarından birinde 60 bine yakın askerimizi soğuk yüzünden kaybettiğimiz bu coğrafya bu yönüyle unutulmamıştır, asla da unutulamaz. Budget'la macera rotası Kars'ta elbette Çıldır Gölü'ne uzanmadan olmaz. Kars ve Ardahan sınırları içinde burası, bu göl iki il paylaşıyor burayı. Bizim aklımızda kalansa 4 yıl önce televizyon programımızı yaparken burada yediğimiz o sarı balık. Soğuk su balığı yağlı oluyor, lezzeti de bir başka oluyor.
Taş Köprü, Kars Çayı, arkamda Kars Kalesi. En güzel Kars manzarası.
Budget'la macera rotası Kars'tayız. Taş köprüden geçmeden olmaz. Budget'la macera rotası Kars burada sona eriyor.
Yollarınız hep açık olsun.
Hoşçakalın.